Öncelikle bu videoyu izleyen herkese çok geçmiş olsun. Bundan yaklaşık on yedi gün önce bilek güreşi yaparken hümerus şaft şu alt orta kısımda kolumu kırdım. Parçalı kırıktı. Ee, acile gittim. Akşamdı kolumu kırdığım zaman. İşte acildeki doktorlar inceledi. Yani incelemekten kastım acildeki doktor aslında çok bir şey yapmadı. Hatta hiçbir şey bilmiyordu yani. Doktor nasıl oldu onu da bilmiyorum. Acıdan duramadığım halde kolumu aldı, kaldırdı, oynattı. Dirseğimi elledi. Dedi ki senin kolunda hiçbir şey yok, kırık çıkık yok. Yani üzülme dedi. Sonra beni röntgene gönderdi. Neyse röntgene gittiğimde e, tekrar acile gittim ve sonuçlar doktorun eline u- ulaştı. Bana dediği şey, sen bu kolu nasıl kırdın? Çok kötü kırmışsın. Parçalı kırık, acil ameliyat. Zaten ben doktorun o şekilde durumumu izah etmesiyle yıkıldım. Ha dedim yani bir daha spor yapamayacağım herhalde. Kendim de fitness antrenörüyüm. Tamamen her şey yıkıldı yani. Direkt beş sene sonrasını düşünmeye başladım. İşte kolumu hareket ettiremeyeceğim. Bir daha spor yapamayacağım falan filan. Stok, acilden çıkıp sevk, e, beni başka bir hastaneye sevk ettiklerinde oradaki uzman dok- doktor geldi. O da çok kötü kırmışsın kolunu, ameliyatta almam lazım seni gibisinden konuştu. Perşembe akşamı kırdım. Cuma sabahı ameliyata aldılar. İşte doktor ameliyata almadan önce şey demişti. E, ameliyatta sinirlerin zarar, zarar görebilir. El bileğin, yani elin şu bileğim şu şekilde düşük kalabilir. Parmaklarımı oynatamazsın gibisinden bir kelime kurmuştu. Ben de yani inşallah öyle bir şey olmaz de, dedim yani açık konuşmak gerekirse. Yani çok zor bir süreçti benim, benim için. Çok zor, acayip zor. Anlatamam yani. Kimsenin, düşmanın başına bile gel- gelmesin yani bu olay. Ameliyattan çık- çıktığımda ilk yaptığım şey şu parmaklarımı oynatabiliyor muyum diye, yani hareket hissiyatım var mı diye kontrol etmekti. Allah'a şükür herhangi bir sinirlerim hasar verilmemiş. Doktorum çok iyiydi. O yüzden biraz şanslıydım.
on, on, on on iki gün çok zor geçti benim, benim için. Çünkü her yerden olumsuz cevaplar, olumsuz şeyler, bir şey sor, soruyorum. İşte bir daha spor yapmak mı? En az bir sene, yani eskisi gibi kol olmayacak falan filan. Çok acayip moralim bozuluyordu yani. Her yerden araştırma ya-, yapıyordum. YouTube'dan, Google'dan yazıyordum. Aklıma gelebilecek her şeyi yazıyordum yani. Tüm ya benim gibi bir olay kimin başına gelebilir diye düşünüyordum ki çok varmış gelen. YouTube'da bir videoya denk geldim. Onun altındaki yorumları okurken işte bir abinin de başı başına gelmiş. Aynı benim kırığa çok benziyor. Aynı bölgede ve bilek güreşi yap-, yaparken. Ona ulaştım, ko-, konuştum, ettim. O içim çok rahatlattı. Yani acayip rahatlattı. Şu an o da sporcuymuş ve şu an eskisinden daha iyiyim diyor. Yani herhangi bir sıkıntı görmüyorum diyor. O yüzden şu an çok rahatım açık konuşmak gerekirse. iki üç gün önce hiç böyle değildim. Ee, koluma atel tak-, taktılar şöyle. Yani bu arada dün dikişlerimi aldırdım. on beşinci, pa-, on altıncı gün, günde dikişlerimi aldırdım. Şuradan açtılar. Ee, şöyle normalde hareket ettirmek çok zormuş ama ben yani ameliyattan çıktıktan sonra direkt çok hafif hafif açabildiğim kadar yine hiç açamıyordum. Çok canım yan-, yanıyordu. Ama kendimi zorlaya zorlaya şu an on yedinci günde şu aşamaya geldim. Yani şu şekil açıp bu şekil kapatabiliyorum. Yani bu yüzden çok mutluyum çünkü yorumları okuduğum zaman internetlerde, internetteki yorumlara baktığım zaman yani altı ay geçmiş aradan kolumu açamıyorum, kolum beton gibi gibisinden yorumlar o okudum. Acaba ben de mi öyle olurum diye düşüncesiyle erkenden başladım açıp kapamaya. Yani dostlar sizin de başınıza böyle bir talihsiz olay geldiyse inşallah gelmemiştir. Yani küçük küçük fleksiyon, ekstensiyon yapmaya başlayabilirsiniz. Ya kolunuz şu kadar mı açılıyor? Şu bile çok iyi. Çünkü kireçlenmeyi ne kadar önlersen o kadar çok iyi. İleride çok zor, çok can-, canın yanarak yapabilirsin yani. Bir de bu işte, yani bu süreçte ne kadar mor-, moralim bozuk olsa da yani spor, e, spor yaparken nasıl besleniyorsam aynı öyle beslenmeye devam ettim. İşte bu işte beslenme çok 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 önemli. Yani yumurta, protein, makro, mikro, yani hepsini alma, alma, almanız lazım. Sigara içiyorsanız sigarayı kesinlikle bırakmanız lazım. Çünkü sigara kemiğin kaynamasına çok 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 negatif yönde etki ediyor.
Yani on yedi gündür ne tüketiyorum? İşte doktor antibiyotik ağrı kesici vermişti. Şu an onları bıraktım. Ee, D vitamini tük-, tüketiyorum günde bir tablet. Ekstra olarak yani çevremdeki hocalarıma sorduğum zaman bana kolajeni ta- tavsiye ettiler. Kolajen alıyorum. Çünkü kolajen içinde T on denilen ko-, kolajen çeşidi kemiklerin yapısına ve kaynamasına çok etkili, etki, etkili olduğunu araştırıp bulmuştum. Günde bir, bir, günde bir şase kolajen tüketiyorum. Mag-, ma-, magnezyum tüketiyorum. Başka ekstra olarak şu an bir şey tüketmiyorum. Yani her gün şu hareketi dört set on iki tekrar, üç set on beş tekrar aralığında yap, yap, yapıyorum yani. Şu an daha bir ay olmamasına rağmen yani nazar değdirmek gibi olmasın da yani acı hissetmiyorum. Kolumu açabiliyorum. Yani tam açamasam da şu an tam a-, açamıyorum. Gördüğünüz açı şu. Tam açamıyorum çünkü bu halterin açısı oraya kadar ayarlı. Ee, yaklaşık dok-, e, altı gün sonra tekrar kontrolüm var. O zaman doktor bu halterin açısını tam-, tamamen açacak. Açtığımda komple açacağıma inanıyorum. Benim kolum tam şu şaftın şuradan kırıldı. Yani parçalı kırıktı. Ameliyat olmadan olmaz dediler. Platin takılı koluma. Platini, e, kemik kaynadıktan sonra çıkartma ihtimalimiz var mı diye sordum. Yani benim olduğum hastanede ameliyat olduğum doktor ya biz çıkarmıyoruz de, dedi. Ama araştırdım. Yani isteyenler çıkartıyormuş kemik kaynadığından sonra. Ama çıkarmayı pek yani şey söylemediler. Çünkü sonuçta orada bir destek var yani. Bir de çıkartırken işte içinde kırılma vesaire vesaire istenmeyecek şeyler meydana gelebiliyormuş. Yani hayat her, her insanın başına her şey gelebiliyor yani. Hiçbir şeyden bir şey yok. Salondan bir abi geldi, gel kardeşim bilek güreşi yap-, yapalım. Ve bilek güreşi yapan da bir insanım. Yani nereden bilebilirim ki böyle? Keşke olmasaydı ama oldu. Çok acılı bir süreydi. Çok, yani çok canım yandı. Kolum kırıldığında çok canım yandı. Sonrasında moral bozukluğu çok ayrı. Yani her şey. Bir de ben ö-, ö-, öğrenciyim. Kimsem yoktu. Aileme haber ver-, vermedim ameliyata girerken. Çünkü annem kalp hastası. Babamla çok telaş edip buraya gelirken kaza yapar gibisinden. Yani çok çok zor zor atlattım.
Ameliyattan çıkınca aradım ailemi falan. Yani şükür şu an durumum iyi. on yedinci gündeyim. Ee, kontrolden sonra yavaş yavaş antrenmanlara da başlayacağım. Yani antrenmanlara başlayacağım dedim. Ta- tabii ki sağ kolla hiçbir şekilde ağırlık kaldırmayacağım şu an. Çünkü kolum daha kaynamadı. Sol kolla işte stabil hareketler beş kiloyla. E şöyle bir şey var çünkü sol kolla çalışsan da vücudun sağ tarafı da ça-, ça-, çalışıyor. Bacak çalıştığın zaman üst kısım da çalışıyor. Yani en azından ne bileyim ya. Kendimce bir şeyler yapmaya çalışacağım açıkçası. Fizyoterapiste göndermeyeceğim seni dedi. Çünkü kolunu gayet hareket ettirebiliyorsun şu an dedi. Yani benim size verebileceğim tavsiyeler bunlar. Eğer bu durumu yaşayanlar varsa daha önceden yorumlara yazabilir, kardeşim şunu şunu yapsan şunu da yapabilirsin gibisinden. Çok teşekkür ederim. Yani çok mutlu olurum. Allah kimsenin başına vermesin dediğim gibi. on yedinci gün durumum bu şekilde. Dikişlerim alınık. Bakalım.